Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide yapraklarının canlı, parlak ve sert olabilmesi için çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Orkidelerin yazın çok aşırı sıcaklıklarda çiçeklerini dökmeden sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için hem sizlere bir sıvı bitki besini hem de orkide yapraklarını temizliğini göstereceğim.
Bir orkidenin sağlıklı olduğunu yapraklarına bakarak anlayabilirsiniz. Yapraklarınızın rengi yeşil, canlı ve parlak ise bu orkidenizin sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Bakın, sağlıklı bir orkide bu şekilde hem yeni çiçek dalları da çıkarıyor. Yapraklarına dikkatlice baktığımız zaman bakın parlaklık ve canlılık var. Yine bu orkideye baktığınız zaman, e, çiçekleri var ve çiçekleri olduğu halde tekrardan bakın çiçek dalı çıkarmaya devam ediyor. Bu orkidenin yapraklarının ve köklerinin sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Eğer orkideleriniz uzun süredir çiçek dalı çıkarmıyorsa muhakkak orkidelerinizin yapraklarını kontrol etmeniz gerekiyor. Orkide yapraklarını ancak kontrol ettiğimiz zaman orkide yapraklarındaki böcekleri ve hastalıkları görebiliriz. Bugün sizlere orkide yapraklarında oluşabilecek hastalık ve böcekleri uzaklaştırabilmek için iki önemli, e, yöntemden bahsedeceğim.
Hemen sizlere e, yapacağım tarifi göstereceğim. Bunun için limon kullanacağım. Limon özellikle orkide bakımında çok önemli. Antiseptik ve antioksidan özelliği ve bol vitamin barındırmasıyla orkidelerin yapraklarının canlanmasına yardımcı olur. Fakat direkt limonu kesinlikle orkide yapraklarına sıkmayın. Çünkü içerisindeki asit oranı fazla olduğu için yapraklarda kurumaya sebep olur ve yapraklarda ister istemez yırtılmalar oluşabilir. Bu yüzden suya sıkarak yapıyoruz. bir litre suyun içerisine on damla limon suyunu damlatabilirsiniz. Ben yeşil limon kullandım. Sizler isterseniz sarı limon da kullanabilirsiniz. Birinci tarifimde kullandığım suyu yarım su bardağı kadar orkideye sıvı bitki besini olarak veriyorum. Özellikle sıvı bitki besininde orkide köklerindeki böcekleri ve hastalıkları uzaklaştırır ve köklerin daha sağlıklı ve daha canlı olmasına yardımcı olur. İkinci tarif için ise orkide yapraklarını sıkacağız. Orkide yapraklarındaki hastalıklar için
sizin yapraklarının altında Yapışkan damlacıklar varsa bu bir trips böceğinin olabileceğini gösteriyor ve çok bulaşıcıdır. Orkidenin gelişimini durdurur. Ya da orkide yapraklarında beyaz pamukçuk gibi böcekler varsa bu unlu bit olduğunu gösteriyor. Ya da orkide yapraklarınız hızlı bir şekilde sararıyor, tomurcukları açmadan sararıp dökülüyorsa bu da mantar hastalığının olabileceğini gösteriyor. Ve biz bunların e, teşhisi için mutlaka orkide yapraklarını kontrol etmemiz gerekiyor. Hastalıklar varsa orkidelerinizin yaprakları gelişmez ve çiçek dalı kesinlikle çıkarmaz.
Bu hastalıkları engellemek için ihtiyacımız olan bir pamuk, bir pamuğu suyun içerisine batırarak, yani limonlu suyun içerisine batırdım. Orkidenin yapraklarını siliyoruz. Özellikle orkide yapraklarını sadece üstten değil alttan da mutlaka silmeniz gerekiyor. E, çoğunluk olarak orkide e, bir takım böcek ve hastalıkları yaprak altında barındırır. Bu yüzden yaprak altını mutlaka kontrol edin ve e, temiz olduğundan emin olun. Bütün orkidelerinizin yapraklarını bu şekilde üç haftada bir silebilirsiniz.
Bu yüzden kullanacağınız bu limon suyu orkidelerinizin yapraklarında bu hastalıkların çıkmasını engeller. Dediğim gibi içerisinde antioksidan özelliği sayesinde yaprak altlarında ve üstlerindeki her türlü hastalık ve mikroplardan dezenfekte ederek limonlu su ile orkidelerimizin yapraklarının daha canlı, daha sert ve daha yeşil olmasına yardımcı olabiliriz. Bu vermiş olduğumuz karışım ile orkidelerinizin yapraklarındaki gelişimi sizler de fark edeceksiniz.
Yaprakları ve kökleri sağlıklı olan bir orkide her zaman çiçek dalı çıkarır. Orkidelerinizin birden fazla çiçek dalı çıkarabilmesi için mutlaka yaprak ve köklerin durumunu belirli aralıklarla kontrol etmeniz gerekiyor. Sağlıklı bir orkide gördüğünüz üzere birden fazla çiçek dalı çıkarıyor. Şu anda orkidem tomurcuklu ve e, çok da sağlıklı. Bunlar tamamen vermiş olduğum sıvı bitki besinleri ve yapmış olduğum bakımla alakalı. Özellikle şu anda havalar çok sıcak olduğu için kesinlikle orkidelerinizi direkt güneşe koymayın. Yoksa tomurcukları dökülür ve sararır. Ve yapraklarının da sararmaması için mutlaka orkidelerinizi perde arkasından ışık alan bir yere koyun. Çünkü yaz ayındaki aşırı sıcaklıklar orkide yapraklarını sarartır ve yanmaya sebep olur.
Bakın gördüğünüz üzere bütün yapraklarımı sildim ve orkidelerim şu anda çok sağlıklı, bol bol çifter çifter yeni dallar, yeni kökler ve yeni yapraklar çıkarıyorlar. Özellikle bu bakımı yaptıktan sonra orkide yapraklarının en önemli ihtiyacı ışıktır. Bol ışık alan direkt pencere kenarına ya da pencereye yakın bir yere mutlaka konumlandırın. Bol ışık alan bir orkide ve düzenli olarak bu şekilde limon suyuyla yaprakları silinen bir orkide bol bol C, C vitamini, potasyum sayesinde bakın e, yaprakları bu şekilde canlı, sert ve daha da e, sağlıklı olacaktır. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın.